Yetkiniz var ama fayda olmamıştır.
Hanımefendi, bir operasyon günümüz vardı ama. Bir saniye beyefendi. Bir saniye. Hanımefendi, bakın yarım saattir bekliyorum zaten yukarıda.
Beyefendi her zaman aynı şeyi
Yani bak, işinizi yapın lütfen ya. İşinizi yapın.
Ben beyaz kod vereceğim ya. Böyle
Ya ben beyaz kod yaptığınızı anlamam hanımefendi. Hanımefendi, hadi bekliyorum ya. Yarım saattir.
Sakin olun beyefendi.
Beyefendinin işini görüyoruz.
Lütfen hanımefendi. Bakın benim İşini yapmıyorum, işini yap.
Tamam beyefendi.
Gel dışarı çıkalım.
Ben bu şekilde çalışamayacağım.
Selam, beyaz kod veriyorum.
Evet veriyorum ben.
Hayır kardeşim ben şikayet. Hayır şikayetçiyim ben.
Bir daha ben elim ayağım titriyor ya. Sinir oldum ya. Hep aynı şekilde böyle. Müdür Bey ya. Bu hastayla aynı şekilde.